Dünyanın en verimli toprakları ve dünyanın en güzel iklimi Pamukova'dadır. Sizlere bugün verimli toprakların ürünlerinden olan şampiyonu tanıtacağım. Yani ayvamızı tanıtacağım. Çünkü bu bir şampiyon. Çünkü Türkiye ayva üretiminde dünyada birinci. Türkiye'de üretilen ayvada da Sakarya birinci. Sakarya'da da Pamukova ve Geyve birinci. Bundan dolayı ürünümüz hem Türkiye şampiyonu hem de dünya şampiyonu. Ama şampiyonun neşesi yok, boynu bükük. Neden? Çünkü gerekli hizmetleri tam manasıyla alamıyor. Alamadığını sizlere arazide yapmış olduğum çalışmalardan bahsederek aktarmaya çalışacağım. Bendeniz her gün arazideyim. En az 4 tane 5 tane köyü geziyorum. Çiftçileri, hayvancılık yapanları, gençleri, yani toplumun bütün katmanlarıyla birebir görüşüyorum. Oradan aldığım bu eksikleri, yapılması gerekenleri buraya getiriyorum. Burada çözülmesi için var gücümle çalışıyorum. Arazide şu var arkadaşlar. Pamukova ve Geyve çiftçisi şunu söylüyor. Ya başkanım, biz girdi fiyatları yüksek olmasına rağmen en güzelini, en kalitelisini üretiyoruz. Ama bizler pazarlama safhasında çok büyük problemler yaşıyoruz. Yani biz çıkardığımız ürünü değerinden satamıyoruz. Sattığımız ürünün parasını alamıyoruz. Yine bir köyde çiftçimizi buldum. Onu ziyaret ettim. Problemlerin nedir dedim. Ya başkanım dedi. Geçen sene beni dedi 400 bin lira dolandırdılar dedi. Yani bu bir tane örnek. Bunun gibi binlerce örnekler var. İnşallah bu kayıp kaçakları yapacağımız tarımsal projelerle önüne geçeceğiz. Ne yapacağız? Nasıl proje yapacağız? Bendeniz Osmaneli Belediyesi'nin yapmış olduğu tarım ürünleri satış kompleksini ziyarete gittim. O kadar güzel sistem kurmuşlar ki buradan Osmaneli Belediye Başkanı'nı tebrik ediyorum. Çiftçi ürününü traktörüne yüklüyor, satış kompleksine getiriyor. Türkiye'nin her yerinden gelen toptancılarla karşı karşıya geliyorlar. Gidiyor, toptancıyla pazarlığını yapıyor, kantara giriyor, parasını nakit, nakit, nakit alarak gidiyor. İşte böyle bir sistem. Oradaki kardeşimizi buldum, Serkan Bey'i, belediyenin elemanı. Uzun uzun sohbet ettik. Bu sistem Pamukova'ya, Geyve'ye uymaz mı dedim. Ne demek abi dedi, uymaz olur mu dedi.
Pamukova'dan 35 bin tane araç geçiyor. Eğer biz çiftçilerimizin bu pazarlamada yaşadıkları sıkıntıların önünü açarsak Allah'ın izniyle biz sizden büyükşehirden hiç para da istemeyeceğiz. Onu merak etmeyin. Biz kendimiz yapacağız. Çok büyük bir potansiyel var. Pamukova ve Geyve'de tarımsal potansiyel var. İnşallah Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız zaten tarıma sevdalı. Bu projeleri üretiyor. Yine üreteceğine yürekten inanıyorum. Yine Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımın gayretleriyle Bakacak Köyü'nde çilek üretim tesisi yapıldı. Buradan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir müjde daha vereyim. O da inşallah Bakacak, Hüseyinli, Çilekli, Kemaliye ve Akçakaya köylerinden ikinci şampiyon çıkacak inşallah. O da çilek olacak. Gerçekten dünyanın en kaliteli çileği bu bölgelerde yetişiyor. Dünyanın en lezzetli, renkli, kokusu en kaliteli bir şekilde yetişiyor. Neden? Hem verimli toprak var, hem iklim var. İkisi de bir arada. Yani bu zenginlikleri harekete geçirelim. Derdimiz bu, sevdamız bu. Pamukova'mız, Sakarya'mız ve ülkemiz ekonomik anlamda çok büyük değer katacağına yürekten inanıyorum.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Ramazan çok işe yaradı. Ben hep Ramazan olsa ne kadar güzel bir size olan cevap olarak değil, bilgilendirme adına birkaç kelamdan bahsedeyim. Sebze meyve alımdan satımdan bahsettiniz. Şükürler olsun Türkiye'nin en modern, en üst seviyede, en kaliteli bir yaş sebze alım, depolama, kalibrasyon, soğuk deposu ya da satış merkezini kuruyoruz. İhalesi bitti. Yarın ihale alan firmayla sözleşmeyi imzalamak üzereyiz. Yarın inşallah protokol yapıp imza yapıyoruz, yer teslimi yapıyoruz. Yer neresi? Geyve ile Pamukova'nın ortasında. Ben biliyorsun hem Geyveliyim hem Pamukovalıyım. Yani benim için <laughs> onun için çok böyle fark etmiyor. Yani ve Geyve Pamukova tercihimiz, ayrımımız asla olamaz. Çünkü ben o bölgenin insanıyım. Geyve'de doğdum, Pamukova'da okudum. Netice itibariyle yaş sebze meyve alım merkezi yapıyoruz. Vatandaş gelecek traktörüyle veya herhangi bir aracıyla alım merkezine getirecek, arabayı yanaştıracak, satışa sunacak. Ayrıca temelli olan yazıhaneler olacak. Orada bile birileri laf etti. Ama ben üzüldüm ya. Anlamadan bilmeden. Yok efendim biz yabancılara oraları veriyormuşuz. Ya ne alakası var, yabancıya ne ilgisi var ya? Burada malı almak isteyen herkes bizim kardeşimiz ya. Nereli olursa olsun. Sen de al. Sen istediğinde biz sana hayır mı dedik eczaneyi? Bir eczaneler kısmı yapıyoruz. Devamlı sürekli 24 saat orada kalabilecek. Yani 24 saat derken mesai saatleri içinde. Bir kısmında geleceksin gündüzü arabana getir, yanaş, satışa arz et. Yani kapakları aç, sat. Alıcılar da Türkiye'nin muhtelif yerlerinden alıcı gelecek. Rize'den gelecek, Erzurum'dan gelecek, Mersin'den gelecek. Zaten bizim bölge biliyorsun, Türkiye'nin her yerinden alıcılar var. Bizim köyler devamlı arı kovan gibi alıcılar var yani. Her türlü üründe alıcılarımız var. Biz hem Pamukova'nın hem de Geyve'nin orta noktası, yani yeni yapılan o köprünün karşısındaki alanda yeri yapıyoruz. Yani Pamukova'ya hitap edecek, Geyve'ye hitap edecek. Tam orta noktasında inşallah orada çok ciddi bir yaş sebze alım merkezi ve dünya standartları üzerinde yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. Çok modern bir şekilde tesis yapıyoruz. Alım, satım, kalibrasyon, depolama, soğuk hava deposu, pazarlama. Yani bütün entegre bir sistem. Birinci aşamada evvela yaş sebze alım, toplama, kalibrasyon merkezi ihalesini verdik. O yapılırken ikinci ihaleye başlatacağız. Yani soğuk hava deposunu ve de diğer pazarlama ünitelerini devreye sokacağız. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Bunu aktarma fırsatını <laughs> verdiniz. Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun, merak etmeyin. Evet Murat Başkanım, burada senin çok büyük katkın var. Sözümü bitireyim, o konuyla ilgili ister söz vereyim. Yok, daha konulara daha sonra geleyim. Buyur, söyle.
Evet Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, değerli belediye başkanları.
Mikrofon.
Biz biliyoruz senin yaptığını, seçmenlerin duysun, mikrofonu kullan.
Estağfurullah. Evet Sayın Başkanım, ben teşekkür ediyorum ilçem adına, Pamukova adına. Bahsettiğiniz gibi tarımla alakalı en iyi yönetimi yapan iki ilçeyiz. Bizim Pamukova ile alakalı herhalde şarjı yok.
Yok, düğme var, düğmeye bas.
Pamukova ile alakalı ve Geyve ile alakalı. Pamukova ve Geyve ile alakalı ciddi bir üretimimiz var başkanım. Yaklaşık Pamukova'da 250 bin ton, Geyve'de de 350 bin ton ciddi bir üretim var. Göreve geldiğiniz günden beri tarıma verdiğiniz destekleri biliyoruz. Belediyenin bu zor şartlarına rağmen de Allah razı olsun hem çiftçimizi hem de üreticimizi ciddi anlamda desteklediniz. Geyve'de yapılacak alan 24 bin metrekare bir alanda. Sadece Geyve ve Pamukova'yı ilgilendirmiyor.
Mikrofondan çıktı mı?
Osmaneli, Taraklı, Göynük, Gölpazarı ve tüm bölgeyi ilgilendirebilecek bir yatırım yapılıyor.
Mikrofondan çıktı mı? Doğala geçti mi? Normal mikrofonu kapat.
Aslında Ahmet Bey'in bunu bildiğini düşünüyorum ama tabii siyasi partilerimiz biraz farklı.
Almaz oradan. Normal doğala geçsin.
Ahmet Bey de bakıyorum ki sürekli kürsülerde bununla alakalı siyaset yapma derdinde. Şimdi Pamukova'da çok gayretli bir...
Siyasete girmek yok başkanım artık.
Yok başkanım, ben girerim.
Çok güzel gidiyoruz. İyi.
Yok yok. Yani biz de eski siyasiyiz başkanım tabii.
Bak Ramazan mübarek günü gayet güzel. Evet.
Benim 7 yıllık bir ilçe başkanlığım var ve fanatik bir AK Partiliyiz.
Ya şüphe yok ondan.
Şimdi Pamukova'da Güven Başkanımız sağ olsun hem üretici birliğiyle alakalı hem ürün satış yeriyle alakalı hem de standlarla alakalı ciddi çalışmalar yapıyor.
<laughs>
Şimdi Ahmet Bey'e sorarsanız Pamukova'da hiçbir çalışma yok. Burada şimdi Osmaneli Belediye Başkanı'na teşekkür edeceğine Ahmet Başkan Güven Başkan'a teşekkür etmeliydi. Çünkü Güven Başkan'ın çiftçiye de ciddi bir desteği var.
Bölgede bu çiftçinin malını satıldığı ciddi bir merkez var. Neresi? Geyva. 4 tane ulusal internet sitesi üstünden tüm çiftçimizin malını alıyoruz, işliyoruz, katma değeriyle beraber ve markasıyla beraber satıyoruz. Ama Başkan Bey bunu bildiği halde sanırım Güven Başkan'la alakalı siyaset yapılıyor burada. O anlamda söz almak istedim. Teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kavgalardan dolayı. Ya gerek yok. Yani şimdi bu işin bak bu güzelliği zedelemeyelim.
2 dakika başkanım.
Ya gerek yok. O da siz söylediniz, o da söyledi.
İki cümle.
Yani kendi kanaatini ortaya koydu. Dinliyorlar zaten herkes.
Murat Başkan, ben en iyisi Geyve'nin köklerini alayım da siz kavgayı bırakın.
Eyvallah. Eyvallah.